Beyhude gamlanma divane gönül. Cümle alemlerin rızkın veren var. Yaptığın hatadan habersiz sanma. Kara karıncayı gece gören var. Hakkın toprağında mülküm var deme. Dam ile harmanda hakkım var deme. Güçlü kuvvetliyim, arkam var deme. Sırt üstü insanı yere vuran var. Yoksul düşmüşsen de deme fakirim. Zenginliğin sonu nedir o kurum? Hem ince elerim hem sık dokurum. Her nefesin hesabını soran var. Aşıklık satarsın beyhude gözüm. Olura olmaza yoktur bir sözüm. Her seher dergaha tutarım yüzüm. Ey noksani, orada sırra eren var.